Şimdi
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Ahmet'le beraber bir tane video çekeceğiz. Adını bilmedim.
Stickman oynayacağız.
Stickman mi?
Evet.
Stickman ne lan? Stickman deyince aklıma küfür geliyor.
Oyunun adı. <laughs> Tamam.
Yani Stickman derken.
Devam. Tamam. Tamam Kerem, anladık.
Anladın mı?
<laughs> Adamları böyle mi yaptınız?
He, ben adama böyle yaptım. Şu silah çek. Bu silah çok güzel.
Ne?
Bu.
Ne?
Bu reklam izleyerek aldım.
Nasıl?
Reklam izleyerek.
Nasıl?
Reklam izledim.
Nasıl reklamlar?
Güzel.
<laughs>
43 saniyelik izledim onu da.
Oo. Lan canın çok sıkıldı değil mi?
Ama bakmadım. <laughs> Ama şu silah çok güzel.
Random olsun.
Ay ya yok ya.
Random, random. Random.
Ya bu daha güzel. Hadi git. <laughs>
Ya
Bir dakika, bir dakika. Yok ki.
<laughs> İyi misin? <laughs> Bir şey oldu mu? Random, random.
Ne oldu yok mu ya? O nasıl anladım lan?
Random.
Ya. <laughs>
<laughs> Lan lan lan. Uçuyor. Uçuyorum. Gündüz gece. Gündüz gece.
Gel.
Lan. <laughs> Uyuyorum gün. Nerede herkes? Kerem şarkı söyle. Ya ama sen ya.
Gündüz gece, gündüz gece. <laughs>
Şarkının adını bilmiyorsun sen değil mi? Ne şarkının adı?
Gündüz gece. <laughs> Acaba duymuş da mıdır?
Gidiyorum. Gündüz gece.
Hayır.
Gidiyorsun. Patates. Ye.
Aa!
<laughs> Bu ne? Oo, oo.
Bak bak bu da güzel.
Aa, ya kendimi seninle karıştırdım. Ha, kalacaksın orada. Ha, ne yapacaksın orada?
Aa, bu nasıl bomba lan? Aa, lan, lan, lan. Aa, bu nasıl bomba lan? Aa.
Oh.
Aa.
Hadi görüşürüz. Reklam öyle.
<laughs> Aa, lan bu niye bomba? Aa. Gel lan seni burada yenerim. Lan niye?
Kendim.
Aha, lan bu ne oğlum? Bu nasıl bomba? Bomba aslında çok kötüydü.
Evet ama hızlandırmışlar sanki bunu.
Aha, bomba nasıl bomba lan?
Oo.
Sizin bomba... Niye bana bomba gelmiyor?
Alsana. <laughs> Sen ne oldu bugün oynadın?
Aa, bu nasıl bomba lan? Beni zıplattı.
Ah.
Sana bıraktım onu. Aa, hadi görüşürüz. Aa, hadi görüşürüz.
<laughs> Kendim.
Git lan. Aa, o tarafa değildi.
Oo, fırlattı.
Zıplat lan. Hepsini ne varsa.
Aa, aa. Aa, hayır, hayır.
Aa, lan ben kendim.
Kerem kara düşünceleri var. Oh, hayır ya, bu çok iyi.
Aa! Ben suya düşüyorum. Aslında daha iyi oynuyorum.
Sana ne oldu bugün?
Bak şimdi sana böyle bir dalarım. <laughs>
<laughs> Fake.
Geliyorum lan sana. Aa, lan.
Sonunda.
<laughs> Oğlum ben havada uçuyorum. Kanat açıyorum ben.
<laughs> Yine bana mı geldi? <laughs>
Aa! <laughs> Kafana indirdim. Aa. Aa, ne oldu lan?
Işınlandım.
Aa!
Hayır.
Lav yükseliyor. Aa hocam.
Hayır ben <laughs>
Hocam. Lan ne oluyor? Aa!
O ama tutundun ya. Ben saymam bunu. Ne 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 ne.
Hocam oyun oynuyoruz. Reklam değil. Reklamsız.
Ne ne?
<laughs> Reklamsız hocam oyun yüklüyor şu anda.
Bu şey.
Şey.
<laughs> Anladım. Reklam.
Oo,
Seni
reklam değil hocam. Reklamsız bu. Anladılar zaten. Nerede?
bam.
Bak sana geliyor.
Alsana.
Aa.
Alsana. Alsana. Aa, aa, aa geçmemiş lan.
Bu.
Hadi geçiyor diye. Alsana.
Aa.
Alsana.
Versene.
Alsana.
Aa.
Alsana. <laughs> Alsana.
Alsana diyerek benim işimi bitirdi.
Alsana. Aa! <laughs> Alsana.
Vay! Al sana.
Alsana.
Alsana şunu.
Alsana.
Aa, alsana.
Aa, alsana.
Aa.
Hayır. <laughs> Düştü. Uçuyor. Ya na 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 na.
Aa bak bu silah da çok güzel var.
Kerem kapı. Dur. Kapı.
Kapı çaldı.
2 dakika bekleyin arkadaşlar.
Babaanne.
Babaanne. Ne oluyor?
Başlat başlat. Bambiri bambiri bamba bambiri bambiri. Aa!
Çocuklar yediniz mi yemek?
Yedik.
Ne yediniz lan?
Aa!
Ne teyze koymuştu.
Aa bak ben kazandım.
Ekmek aldınız mı?
Ha?
Ekmek.
İyi.
Aa, aa, lan yetmiyor beni.
Sen soldaki misin?
Aa, aa.
Sen yedin mi?
Eritti beni cımbız.
Cımbız.
Bak bu çok güzel. Buna yağmur yağdırabiliyorsun mesela.
Oh.
Bak şöyle bir yağmur. Yağmur derken şöyle.
Kaçtım.
Seni oraya. Aa, bu çok çek. Bak böyle bir yağmur. Şöyle bir yağmur. Bak bak böyle bir yağmur da niye sürekli benim?
Güzelmiş.
Bak bir de böyle bir şey. Bir şey işte kalkan.
Oo, kaçtım.
Aa! Bu buzlar bunun içinde nasıl duruyor? Zamanı şimdi sana bir yavaşlatırım.
Kerem.
Aa!
Bakayım.
Aa!
Merhabalar.
Aa,
Oo.
Merhaba.
kafama kanca vurdu.
Ulan baba geldi lan baba.
<laughs> 11'e 1.
Baba hiç mi özlemedin? Gel bir öpücük ver.
11'e 1.
Bir öpücük. Bak bu
Sen birsin.
TNT atıyorum.
klima size vuruyor ha burada.
Ben kazandım.
Ahmet Han şu tarafa geçin. Paşam klima vuruyor bak hasta olur.
Tamam.
Yok hiç hasta.
Şöyle geçin. Bir öpücük ver ya. Bir öpücük ver ya. Çok özledim seni ya.
Mama.
Geç şuradan, geç şuradan.
Hala zıplıyor. Ha, zıplıyor.
Oh.
<laughs> Ben kazandım.
Yani suya düşüp düşüp geri çıkıyordu.
Arkadaşlar reklam değil reklamsız.
Şunu oynasana.
Oyunun hepsini geldiler.
Bekle.
Bir dakika. Bu reklamı izlememiz gerekiyor. Şimdi kapatalım.
Buraya kırpın at.
Ahmet Han anneniz nasıl oldu?
Bilmem.
Burada mı hastanede mi şimdi?
Hastanedeler.
Hmm.
Yükledim.
Ona bas. Öyle değil. Ablacığım öyle değil. Bak şunu yapacaksın.
Ablacığım.
Şimdi bir dakika bir dakika. Double Take'den Luna.
Ya yine reklam geldi.
Bu oyunu oynamayalım.
Ya şu şey vardı ya, ayılı onu oyna.
Ayık oyun işte. Ben onu diyorum.
Ayuko dediğin oydu.
Dur.
Ayuko'yu aç abi Kerem'e.
Bir dakika.
Ayık oyunu. Çok güzel. Ama tek kişi.
Ayuko'yu açsana. Abi niye girdin? Bak yeni maça girdi.
Üç kişilik. Ha sen oynayamıyor musun?
Bir zahmet.
Aa, ayık oyunu.
Kerem Ayuko'yu aç.
O ne?
Ayko. Ayko bak.
Oy.
Ne olsun geçiyor?
Ayağım.
Bak şimdi.
Ayağım.
Ne ayağım.
<laughs>
Abi, lan hocam şu kamerayı kapat.